Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün en sevdiğim konu ve en sevdiğim içerik formatıyla karşınızdayım. O da kütüphane sohbetleri ve artı yeraltı edebiyatı. Evet, bugün kütüphane sohbetlerindeki konumuz yeraltı edebiyatı ve sizlere çeşitli yeraltı edebiyatı kitaplarından bahsedeceğim. Bu kitapları nasıl okuyabileceğinizden, bu kitapları neden okumanız veya okumamanız gerektiğinden vesaire öyle sohbet tadında yeraltı edebiyatı konuşacağız. Umarım sizin açınızdan keyifli bir video olur. Fakat videoya geçmeden önce kanalıma abone olur, bildirimleri açar, beğeni butonuna basar ve yorum yaparsanız çok müteşekkir oluruz. Teşekkürler. Yeraltı edebiyatıyla benim tanışma hikayem bir arkadaşım vesilesiyle oldu. O bahsetmişti. Ben o zamanlar ufak tefek öyküler yazıyordum ve hayata karşı biraz sinirli olduğum için hayata karşı sinirli olduğum öyküler yazıyordum. Arkadaşım da dedi ki bak yeraltı edebiyatı oku, seversin vesaire. Ben dedim yeraltı edebiyatı neymiş? O da anlattı işte şöyle böyle. Ya dedim oranın edebiyatı mı olur? Bırak öyle iş mi olur falan filan. Neyse bir kitapçıya girdim. O zaman işte kitapçıya sordum. Yeraltı edebiyatı kitapları nerede demiştim, öyle hatırlıyorum. Kitapçı işte bana gösterdi yeri. Orada Charles Bukowski'ler, John Fante'ler, efendim söyleyeyim Chuck Palahniuk'lar vesaire vesaire gibi tipler vardı. Gittim orada bir kitap gördüm. Dövüş Kulübü yazıyordu. Lan dedim bunun filmi yok mu? <laughs> Öyle bir e, tepkiyle beraber Dövüş Kulübü'nü almıştım. Sonra Dövüş Kulübü'nü bir iki günde okudum. Dedim ki bu adam güzel yazıyor. Bir dedim Gösteri Peygamberini alayım. Gösteri Peygamberini okudum falan filan. Bütün külliyatı bitirdim. Sonra Bukowski'ye geçtim. Ondan sonra ben bu işin e, bilimsel ve akademik tarafına merak salmaya başladım. O zamanlar henüz üniversiteye başlamamıştım. Üniversiteye başladığımda Yeni Türk Edebiyatı hocam yeraltı edebiyatı hakkında çok farklı şeyler bahsedince, çok farklı şeylerden bahsedince ben iyice bir merak saldım. Sonra araştırmaya başladım. O zamanlarda haddim olmadan bir yeraltı edebiyatı şiir antolojisi oluşturmuştum. Yeraltı diye nitelediğim şiirleri bir metnin içinde böyle tek tek sıraladım. Sonra hocama götürmüştüm. Hocam da takmamıştı beni. Neyse işte o şekilde devam etti. Son üç dört yıldır falan da araştırmalarımı yeraltı edebiyatı üzerinde yapıyordum. Son işte bir yılda falan biraz saldım yeraltı edebiyatını. Bugün de o birikimlerim ve estetik perspektifin bağlantısıyla sizlere bazı kitaplardan bahsedeceğim. Şimdi bahsetmek istediğim birçok kitap burada ve ilk iki kitabım şunlar. Dilek Yalçın Çelik ve Hayrunisa Topçu hocaların beraber hazırladığı Türkiye'de Yeraltı Edebiyatı isimli çalışma. Bu kitap Türkiye'de yapılan ilk yeraltı edebiyatı çalışması. Yanlış anlaşılmasın, ilk akademik makale demiyorum, akademik çalışma. Benim bildiğim ikinci akademik çalışma da şu: Fethi Demir'in Yeraltı Edebiyatı. Bu birazcık daha genel çapta kavramsal olarak yaklaşan bir e, çalışma yeraltı edebiyatına. Bu kitapta belli bir ülkenin ve belli dönemin yeraltı edebiyatını ve onun izlerini aradığı bir çalışma. İkisini de edinebilirsiniz. Burada Ufak bir kitap daha var. Bu Metin Kaçan'ın araştırıldığı bir kitap. Metin Kaçan hakkında yazılmış akademik makalelerle alakalı ve yeraltı edebiyatına dair birçok makale bulabiliyorsunuz içinde belli bir yere kadar. Bu kitabı da edinebilirsiniz. Onun haricinde yeraltı edebiyatıyla yakinen ilgilenmek istiyorsanız işiniz çok zor çünkü çok fazla bilgi kirliliği var. Sadece Google'da, blogda, YouTube'da demiyorum. E, akademik camiada da çok fazla bilgi kirliliği var. İşte A kişisinin yeraltı edebiyatı dediği kitabı B kişisi demiyor. Birazdan hepsiyle tek tek bahsedeceğim zaten. Evet, sırayla isterseniz yavaş yavaş kitaplara geçelim ama kronolojik gidelim istiyorum. Hani e, böyle sevdiğim kitaplardan değil de bu işin en başından en sonuna kadar. Ve bu işin en başında elbette ki Marquis de Sade var. Buradaki evimde üç kitabı var bende. Sodom'un yüz yirmi Günü, Justine ve Erdemle Kırbaçlanan Kadın. Şimdi Marquis de Sade hakkında zaten detaylı bir video çalışması üzerinde duruyorum şu sıralar. O içerikle beraber daha detaylı bahsedeceğim kendisinden. Fakat Marquis de Sade genel kabule göre yeraltı edebiyatının miladı sayılıyor. İlk yazarı değil, miladı. Her şey onunla beraber başladı. Ben benim fikrime göre de sanayi devrimi sonrası Fransa'sında oluşmaya başladı. Marquis de Sade'la beraber buna Charles Baudelaire'i bile dahil edebiliriz. Fakat Marquis de Sade'ın şöyle bir detayı var ki kötülüğü öven, kötülüğü erdemmiş gibi yaklaşan, gerçek erdemin kötülük olduğunu öne süren sayılı düşünür, düşünürlerden, belki de dönemine kadarki ilk düşünürdür kendisi. Eserleri oldukça serttir. Belli bir yaşın üzerinde değilseniz, bu belli bir yaştan kasıt on sekiz falan değil, yirmi yirmi beş yaşlarınızı geçmediyseniz ve kendinizi belirli bir olgunluğa ulaştıramadıysanız mutlaka okumamanız gereken eserlerden. Birincisi hem sıkıcıdır dili, çok yavan ve sade bir dili vardır. İkinci olarak da işlediği konular bakımından oldukça rahatsız edicidir. Önerdiğim kitaplardan değil fakat sevdiğim, okumaktan keyif aldığım yazarlardan. Çünkü ben e, fikirlerine katılabileceğim yazarlardan ziyade fikirlerine katılamayacağım yazarları okurken daha çok zevk alıyorum. Şimdi örnek olarak yani Nietzsche'yi çok seviyorum veya ne bileyim varoluşları çok seviyorum. Fakat Ayn Rand okurken de reddede reddede okurken daha çok zevk alıyorum. Böyle bir okuma şeyim var. Sizin de eğer böyle bir eğiliminiz varsa mutlaka dönüp bir bakın. Ardından aralarda Jean Genet, Suerte gibi isimler var. Fakat onlar benim şu anki kütüphanemde bulunmadığı için kütüphanemin kronolojisine göre gideceğim. Henry Miller'lar. Henry Miller aslında bir yeraltı edebiyatı yazarı değil, daha doğrusu bir modernist yazar. E, fakat yeraltı edebiyatın Amerika'daki ilk miladı, yani Fransa'da başlayan kol Henry Miller'la beraber Amerika'ya taşınıyor ve bu sayede de Beat kuşağının e, ve Ondan sonrası gelecek olan kirli gerçekçilik akımının ve ondan sonra gelecek olan post yeraltı edebiyatı diyebileceğimiz akımın öncüsüdür kendisi. Eserleri oldukça zor ve karmaşık bir yapıda yazılmıştır. Yine dediğim gibi bir sad havası vardır içinde. Fakat o kadar sad kadar sert değildir. Oldukça zordur. Yeraltı edebiyatı olmamakla beraber bir kitaptan bahsetmek istiyorum. James Joyce'un Ulysses'i. Bu kitap elbette ki bir yeraltı edebiyatı kitabı değil. Kesinlikle değil. Ama ve lakin bu kitap ve şu kitap, yani Louis Ferdinand Céline'in Gecenin Sonuna Yolculuğu artı Henry Miller, Beat kuşağının edebi zemininin altyapısını oluşturan üç kitap. Çünkü Ulysses okuduysanız eğer bilirsiniz ki bilineni kıran bir eserdir. Temel formların, genel kabul gören klasik edebiyat anlayışındaki formların kıran ve yeni, yerine yeni formlar koymaya eğilim gösteren bir eserdir. Beat kuşağı da bu geleneği devam ettirir aslında. Bu noktada Ulysses de aslında yeraltı edebiyatı kuramı için önemli bir eserdir. Yeraltı edebiyatı olmamakla beraber. Lütfen yorumlarda beni <laughs> linçlemeyin. Gecenin Sonuna Yolculuk da bir yeraltı edebiyatı romanı değildir arkadaşlar. Bu da çok yanlış bilinen bir bilgi. Yeraltı edebiyatını da başlatmamıştır. Yeraltı edebiyatını Amerika'da başlatan Beat kuşağıdır resmi anlamda. Yani akademik, tarihsel bağlamda. Beat kuşağı sadece bu üç yazarı Henry Miller, James Joyce ve Louis Ferdinand Céline'i kaynak almışlardır yazarlarken. Yani aslında Beat kuşağı Buda'yı da kaynak alıyor. Şimdi Buda da mı yeraltı edebiyatı yazarı? Veya Kur'an-ı Kerim'i de kaynak alıyorlar bir nokta. Kur'an-ı Kerim de mi yeraltı edebiyatı kitabı oluyor bu durumda? Yani bu birazcık şey bir, farazi bir söylem. Buradan belirtmiş olayım. Evet, Beat kuşağı deyip deyip durmuşken bir Beat kuşağına yavaştan giriş yapalım. Elbette ki Beat kuşağının kutsal kitabı Kerouac'ın Yoldası. Şimdi bu kitabın iki ayrı baskısı var. Birisi orijinal rulo dedikleri baskı, diğeri de orijinal olmayan baskı. Ee, orijinal rulo baskıda bütün karakter isimleri gerçek şahıs isimleriyle aynı, mekan isimleri aynı. Hiçbir şey değişmiyor gerçek hayatla. Siren Yayınlarında ve Ayrıntı'nın herhalde bir baskısında hangi renk olduğunu hatırlamıyorum. Orijinal rulo yazıyor. Bu orijinal ruloda kesinlikle bir sansür, bir sadeleştirme yok. Diğer baskıda sansür, sansür ve sadeleştirme var. Niye sadeleştirdilerse. Rulo muhabbeti de şuradan çıkıyor. Jack Kerouac spontane adını verdiği bir anlatım ortaya koyuyor. Bu bilinç akışına oldukça benzeyen bir anlatım. Fakat bilinç akışından birazcık daha farklı bir anlatım ki zaten postmodern edebiyatın olayı budur. Modern edebiyat tekniklerini baştan yorumlarlar. Spontane de bilinç akışı tekniğinin baştan yorumlanmasıdır. Bu noktada daktilosuna bayağı koca bir rulo kağıt takıyor ve o kağıda hiç kesmeden yazıyor. Böyle bir anlatım ortaya atıyor. Rulo dediği o. Jack Kerouac'ın benim kütüphanemde yok şu anda. Zen Kaçıkları ve Yeraltı Sakinleri diye birkaç kitabı daha var. Ee, onları da mutlaka edinebilirsiniz. Şimdi en sevdiğim Beat kuşağı yazarı olan William Burroughs'a geçiyoruz. Ee, William Burroughs oldukça aslında Kerouac'a göre daha üretken bir yazar. Daha fazla kitap çıkartmak isteyen bir yazar. Onun da en önemli sayılabilecek kitabı Çıplak Şölen. Fakat Benim estetiğime göre de en önemli romanı Yok Edici. Ee, Yok Edici fazla bilinmiyor. Zaten bu elimdeki birinci baskı mesela, o kadar fazla bilinmiyor. Bir iki baskı falan yapmış. Öykülerinin toplandığı Ara Bölge bir en iyi bir başlangıç eseridir. Popüler olan, popüler sayılabilecek eserlerinden biri olan Vahşi Olanlar ve tabii ki de meşhur Cut-Up üçlemesi. Bu Cut-Up'ın olayı da şey, çok soruyorsunuz cevaplayayım. Dergilerden karambole sayfalar yırtıp yan yana getiriyor ve ortaya şöyle metinler çıkıyor. Bu metinleri de uzun çizgilerle ya tirelerle ayırıyor birbirinden. Bunlar birbirinden bağlantısız metinler. Ee, böyle bir anlayışı. Jack Kerouac spontaneyi ortaya atıyor. Ee, Burroughs da cut-up'ı ortaya atıyor ve Burroughs'un bir anlatım, ürettiği bir anlatım şekli daha var. O da mozaik anlatım veya empati adını verdiği bir anlatım. Empati bilinç akışına yine benziyor. Sen anlatıcıya benziyor ama ben anlatıcıya da benziyor. Ben anlatıcıyla sen anlatıcı yapıyor. Buna da empati diyor. Yani ne oluyor? Anlatıcı karakter ana karakterin zihninden olayları anlatıyor. Bu sayede daha parçalı, daha mozaik diyebileceğimiz bir anlatım üslubu ortaya çıkıyor. Böyle bir adam. Ve tabii ki de diğer en önemli yazar Allen Ginsberg'den Kaddish. Howl da vardır. En ünlü eseri hatta Howl'dur. Fakat bana göre en en üstün eseri de Kaddish'tir. Ee, Kadish İbranice'de ağıt demek. Yahudiler birileri öldüğü zaman, bir yakınları öldüğü zaman Kadish yakarlar. Ee, ve Allen Ginsberg'ün annesi ölüyor. Annesi bir Yahudi. Annesi öldükten sonra cenaze ritüeli gerçekleşmiyor. Kadish okunmuyor. Bunun sebebi de şey, cenazede en az sekiz erkek olması gerekiyor. Bir kadının arkasından Kadish yakılabilmesi için. Allen Ginsberg de bunun üzerine Kadish'i kitap olarak çıkartıyor. Annesinin arkasından yakılamayan Kadish. Çok özel bir kitaptır. Çok güzel bir kitaptır. Şimdi sırada Beat kuşağı döneminde yazan fakat Beat kuşağı içinde değerlendirilemeyen bazı yazarlardan bahsedeceğim. Bunlardan biri elbette ki Charles Bukowski. Kütüphanemde bir Charles Bukowski kitabı yok. Zaten biliyorsunuzdur kendisini. Charles Bukowski bir yeraltı edebiyatı çatısı altında incelenen bir yazar fakat Beat kuşağı içinde değil ama aynı dönemde yaşamış. Edebi görüşleri biraz farklı olduğu için çok yan yana gelmemişler. John Fante de Henry Miller kuşağında birazcık yaşayan bir, yaşamış olan bir yazar. Jeet Thayil, Jeet Til, işte Hintçe, Hindistanlı bir yeraltı edebiyatı yazarı. Narkopolis isimli bir eseri var. Bir Hint yeraltısı. Çok e, tuhaf bir eser. Eserin anlatıcı karakteri, karakteri bir Pipo. E, ve Pipo'nun gözünden hikayeyi okuyoruz. Oldukça tuhaf da bir eser bu noktada. Ardından birkaç farklı daha yeraltı edebiyatı eserinden bahsedeyim. Öteki Şehir, e, Michel Ayvaz. Prag'da geçen bir hikaye bu. Bir de Kaçan Şehir diye bir eser var. Onların ikisini beraber almışım. Bu da Ermeni, Ermenistan'da geçen bir yeraltı edebiyatı hikayesi.
E, Philip Dian, Betty Blue, e, bu da aynı seriden çıkan eserlerden. Mukama wa Ngugi. Bu Afrika yeraltısı, Siyah Yıldız Nairobi diye. Bunun konusu da bir dedektiflik bürosu da geçiyor ve bir cinayet hikayesi aslında, fakat oldukça sarsan da bir hikayesi var. Yeraltı edebiyatına oldukça uygun. Bu yeraltı sayılmıyor ama ayrıntıdan çıktığı için gösteriyorum. Kara Kitaplar serisi, bu cinayet kitabı bir tür. Fakat Brezilya'nın Rio de Janeiro, Rio de Janeiro favelalarında geçen bir hikaye olduğu için bunu da külliyatıma kattım. Everest yayınlarından çıkan Kara serisi bu da. Bunun Kara New York ve Kara Brooklyn, Kara İstanbul diye üç ayrı kitabı çıktı. Bunlar bir yeraltı edebiyatı öykü antolojisi. Bunları da edinebilirsiniz. Ardından galiba benim de en sevdiğim yazarlardan biri Irvine Welsh. Irvine Welsh'in en ünlü eseri Trainspotting'tir. Ve Trainspotting'in devamı da pornodur. Buradaki porno kelimesi bir yanlış çeviri sonucu oluşmuştur arkadaşlar. Bunu açıklayayım. Porno İngilizce'de aşırılık demek. Aşırı, abartı, absürt gibi anlamlara geliyor. Buradaki pornonun, burada işte video falan koymuşlar ya, konuyla hiçbir <laughs> alakası yok. Hani e, erotik film anlamına gelen bir pornografi yok burada. Pornografi bütün yeraltı edebiyatı eserlerinde vardır da ana konu bu değil. Buradaki porno şöyle çevrilmesi gerekiyordu. Aşırılık. Öyle çevrilmesi <laughs> gerekiyordu. Böyle çevirmişler. Ve Irvine Welsh'in Filth ya da işte Türkçe çevirisi de Pislik isimli kitabı benim için bana göre en önemli, en güzel, en özel eseridir. Bunun detaylı incelemeleri ve bunların da detaylı incelemelerini yakın zamanda çekmeyi düşünüyorum. Ve Irvine Welsh'in iki eseri daha var. Bir Siyam İkizlerinin Seks Yaşamı. Feminist yeraltı edebiyatı diyorum. Son on on beş yılda oldukça popüler olan bir janrı o da. Erkekleri Doğrama Cemiyeti Manifestosu da bunun başlangıcını yapıyor. Siyam İkizlerinin Seks Yaşamı, Betty Blue demin de gösterdiğim, bir de Fermuar Ağız diye bir eser çıktı. Bunlar artık yeni yeni bir janrı oluşturuyorlar. Daha çok feminist yeraltı edebiyatı eseri. Bunun da oluşmasının sebebi şu. Son zamanlarda aslında dünyada çok tartışılan bir konu. Sosyal cinsiyet eşitsizliği vesaire. E, bu da artık e, bir takım toplumda bozulmalara neden oluyor ve bu bozulmalar da edebiyata yansımaya başlıyor yavaş yavaş. Türk edebiyatına henüz yansımadı ama yansıyacak gibi yavaş yavaş ben yeni çıkan eserlerde tohumlarını görüyorum. Dün canlı yayında biri demişti bana işte yeni eserleri sen hiç takip etmiyorsun çünkü edebiyat bitti. Sen sadece klasik okuyorsun falan gibi bir şey. Yani o takip ediyorum elbette de her okuduğum eser hakkında da konuşmak zorunda değilim herhalde. Neyse. Şimdi Amerikan ve Avrupa ecnebi yeraltı edebiyatı eserlerimin hepsi bunlar. Yavaş yavaş Türk yeraltısına geçmek istiyorum. Şimdi burada bir şaibem var. Bu şaibe de şu. Yusuf Yeşilöz diye bir beyefendinin bir eseri var. Almanya'da yaşıyor kendisi. Düğün Uçuşu. Eser Türkiye'de geçiyor fakat Almanca yazılmış. Bu yüzden eser çeviri. Türkçe değil. Bu yüzden de Türk edebiyatı, Türk yeraltısı demek ne kadar doğru bilmiyorum. Fakat demeyi tercih ediyorum. Türk kültürünü yansıtan bir eser büyük çoğunlukla fakat Almanca yazılmış bir eser. E, dili eserin mülkiyetine vermek ne kadar doğru bilmiyorum. Burada tabii yeraltı edebiyatının Türkiye şubesi, Türkiye miladı İlk milat Mehmet Rauf'un Bir Zambak Hikayesi. Oradan sonra bir duruşa geçiyor ve Metin Kaçan'la devam ediyor. Ben de Metin Kaçan'ın bütün kitapları vardı. Diğer, diğer evde kaldı. Daha önceden okuduğum için orada bırakıyorum. Fındık sekiz ve Adalarda Vapur. Aslında öyküler var. Fakat bunlar şiir gibi yazılmış öyküler. Böyle hani öykü gibi yazılmış öyküler değil. Fındık sekiz de diğer romanı. İki romanı, iki öykü kitabı var kendisinin. Birisi Harman Kaplan. Bir öykü kitabı Harman Kaplan. Adalarda Vapur. Romanları da Ağır Roman ve Fındık sekiz. Fındık sekiz aslında ağır romandan ziyade bizim kültürümüze daha yakın yazılmış, daha yanaşık yazılmış bir roman. E, baskısı vardı herhalde. Geçen Amazon'da gördüm. Baskısı yoktu uzun zamandır. Bende çok eski baskısı var. Sevgili dostum Miraç hediye etmişti bunu da bana. Çok teşekkür ederim ona buradan. Kısa kitapları, daha ince kitapları incelediğim videolar çekmeyi düşünüyorum. E, ama bunları böyle hani okuyup üzerine çalışıp değil, okuyup karambol bir şekilde lak diye incelemesine girmeyi düşünüyorum. Fındık sekiz bunlardan biri olabilir. Küçük İskenderler. Birçok kitabını edinmiştim kendisinin. Burada romanlarından Zatülcenp var, şiirleri var, denemeleri, düz yazıları, öyküleri vesaire var. Bunları tek tek ayrı bir videoda göstereyim. Şimdi bu video çok çok da uzamasın. Küçük İskender yeraltı edebiyatının bana kalırsa teorik anlamdaki ilk miladıdır. Metin Kaçan yeraltı edebiyatını yaptığını bilerek yeraltı edebiyatı yapmış bir adam değil. Küçük İskender yeraltı edebiyatını bilerek yeraltı edebiyatı yapan ilk yazar. Bunun haricinde Türk yeraltısında daha az bilinen ve bulunması zor olan bir takım isimler var. Kim bunlar? Mehmet Kartal, Ömer Faruk Dizdar, Ali Can Ökmen, Kanat Güneri. Bu isimler sanatçı değiller tam anlamıyla, bildiğimiz anlamda veya oturup işte ben gibi veya siz gibi kitaplar okuyup da üzerine çalışıp aman şu romanın şurasına ne koysam gibi düşünerek değil, bayağı hardcore girişip yazan tipler. Ve hayatları da bunların birazcık daha yeraltı geçmiş insanlar. Samimi yeraltı edebiyatı ya da natural yeraltı edebiyatı diyebileceğimiz janra. Ben ikiye ayırıyorum her zaman. Bir yapay yeraltı, bir de natural yeraltı. Natural yeraltında detay şu. Yazar entelektüel zemine sahip değildir. Sadece yaşadıkları şeyi yazar. Örnek Jean Genet. Ve yazar olma gibi bir hayali yoktur. Örnek Mehmet Kartal, Kanat Güneri, Ömer Faruk Dizdar. Ki bu insanların bir ortak noktasını buluruz. Bu insanlar hayatları boyunca eser vermezler. Bir, bilemedin iki, üç kitap çıkartırlar ve bu çıkmış kitaplarda genelde onların işte e, hayatta kalmak için yemek parası, çorba parasını çıkartmak için yazmak istediği kitaplardır. E, bu insanlar edebiyat tarihine girdiklerinin de farkında değillerdir. Gireceklerinin de farkında değillerdir. Çünkü edebiyat tarihi hakkında en, en ufak bilgileri yoktur. Bir de yapay yeraltı dediğimiz metinler, Irvine Welsh gibi. Irvine Welsh bir yaratıcı yazarlık hocası, üniversite hocası normalde. Irvine Welsh gibi, Chuck Palahniuk gibi vesaire vesaire. Hatta birazcık daha ileriye götürüp Henry Miller'ı, Jack Kerouac'ı bile bu yapay yeraltı çerçevesinde inceleyebiliriz. Yapay doğal dememin sebebi şu. Yapay yeraltında sanatçı vardır. Yazar vardır. Doğal yeraltı bize sosyolojik deliller gösterir. Yapay yeraltı bize yalan söyleyebilir bir noktada. Yazar bağlamında konuşuyorum. Eser bağlamında tabii ki de daha detaylandırmak zorundayız.
Ee, doğal yer altında ise gerçekten dönemin sosyolojik, Fante de bunlardan biridir. Belki Bukowski bile bunlardan biridir. Çünkü bu insanların edebi algısı yoktur neredeyse. Bir edebiyat yargıları, bir edebiyat birikimleri çok fazla yoktur. Sadece yeteneklilerdir ve samimi yazarlar. Daha doğrusu yetenekli demek bile doğru değil. Eksik olan entelektüel birikimlerini samimi bir kalemle düzenlerler ve böyle bir algıları vardır. Bu natural, yapay, kötü adlandırmalar değil arkadaşlar. Hani iyi kötü gibi bir adlandırma değil. Sınıflandırma bir tasnif adlandırması ve akademik bir adlandırma da değil. Ben öyle ayırıyorum en azından. İskender hem naturaldir hem de yapaydır. Ki zaten kendisi de der ki ben yeraltıyla ana akımı birleştirmeye çalışan bir şairim. Böyle bir bakışı vardır. Yeraltı edebiyatı okumak istemeyen arkadaşlara saygı duyuyorum. Okumak isteyen arkadaşlara da saygı duyuyorum. Bu hani şey değil, kaliteli kitap bilmem ne falan filan tartışmaları dışında. Yeraltı edebiyatı bence herkesin bir defa en azından deneyimlemesi gereken bir eser. Çünkü etrafımızda gördüğümüz şeyleri kitaplardan okuyunca rahatsız oluyoruz toplumca. Ve bunun bence bir üzerine düşünülmesi gerekiyor. Devamlı etrafımızda yaşanan şeyler var. Birileri almış bunları edebiyat malzemesine getirir, getirmiş. Edebiyat malzemesi haline getirmiş. Biz de o noktada işte birazcık e, faturayı bu gerçekliklere sebep olan durumlara değil de yazarın kendisine kesiyoruz. Ama niye gördüğünü yazıyorsun? Biraz görmediklerini de yaz. Yazar dediğin biraz sanatçı olur. Sanat böyle bir şey mi? Yeraltı edebiyatı yoktur, belaltı edebiyatı vardır falan gibi söylemler. Fakat yeraltı edebiyatı bir edebi türden ziyade, ki bir tür değildir, bir edebi janradan ziyade bana kalırsa bir sosyolojik problemdir. Çünkü dikkat edin, İsviçre yeraltı edebiyatı neden yok? Modern zamanda İngiliz yeraltı edebiyatı neden yok? Günümüzden bahsediyorum. Dikkat edin, İngiliz olan yeraltı edebiyatı yazarları, örneğin Henry Miller gibi, buhran dönemine, sanayi devrimine tekabül ediyor. Ekonominin ve refahın bozuk olduğu döneme tekabül ediyor. Günümüzde bakıyoruz. Yazı yazan her yazar Türkçe'de ve Amerika'da ve bazı bir takım ülkelerde genelde yeraltı edebiyatı jargonunu benimsiyorlar ve yeraltı edebiyatı elementlerini benimsiyorlar. E, bu sosyolojik bir problemdir diye görüyorum ben. Ben edebiyat tarafını inceliyorum. Sosyoloji tarafı da sosyologlar incelesin. Edebiyat tarafını merak ediyorum. Bu şekilde diyeceklerim bu kadar. Umarım keyifli bir video olmuştur. Tekrardan kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın efendim.